SolidWorks'te yüzey tasarım komutlarını teker teker inceledikten sonra şimdi bu derste yüzey tasarımı için örnek bir çalışma olarak basit bir kase tasarımı yapacağız. Bu tasarım boyunca şimdiye kadar gördüğümüz yüzey modelleme araçlarından Planar Surface, Boundary Surface, Knit Surface ve Thicken Surface araçlarını kullanacağız. Ders boyunca kullanacağımız bu SolidWorks dosyasını da videonun açıklamalar kısmında verilen linkten indirebilirsin. Yüzey tasarımı organik formlar ve karmaşık geçişler gerektiğinde tercih edilir. Katı modelleme ile üretilmesi zor olan geometriler yüzey modelleme ile daha kolay tasarlanabilir. Bu alıştırmada tasarlayacağımız kasenin yanları girintili çıkıntılı olduğu için yüzey tasarım yöntemleriyle oluşturulduktan sonra katı modele dönüştürülmesi direkt katı modelleme yöntemleri kullanılarak tasarlanmasından daha kolay olacaktır. Tasarıma başlamadan önce nesnenin adım adım nasıl modelleneceğinin bir planı oluşturulmalıdır. Tasarım sırasında bu plan değişebilir ancak yine de bir plana sahip olmak tasarıma başlayıp ilerleyebilmek için son derece yararlıdır. Bu kasenin önce tabanını oluşturacağız, ardından yanlardaki girintilerden bir tanesini üretip çoğaltacağız ve yine yanlardaki çıkıntılardan bir tanesini üretip çoğaltacağız. Ardından modeli bir katı modele dönüştürdükten sonra modele son estetik dokunuşları yapacağız. Şimdi Top Plane'de bir sketch açarak tasarıma başlayalım. Bu sketch'te bir çember çizelim ve bu çemberin çapını da 100 mm olarak girdikten sonra sketch'ten çıkış yapalım. Şimdi de oluşturduğumuz bu kapalı profili kullanarak Planar Surface aracıyla bir yüzey elde edelim. Araca giriş yaptıktan sonra sketch'i seçiyorum ve Planar Surface aracını onaylıyorum. Şimdi de Plane aracına giriş yapıyorum ve referans olarak bu yüzeyi seçtikten sonra bu yüzeyin 40 mm yukarısında bir düzlem oluşturuyorum. Ardından Axis aracını çalıştırıp referans olarak ön düzlemi ve sağ düzlemi seçerek bu düzlemlerin kesişiminde bir eksen oluşturuyorum. Şimdi dairesel yüzeyin üzerinde yeni bir sketch açalım ve bu sketch'te dairesel yüzeyin kenarında olan bir yay parçası çizelim. Öncelikle bu yay parçasını çizebilmek için gerekli olan yardımcı çizgileri oluşturuyorum ve bu yardımcı çizgileri ölçülendiriyorum. Ardından bu çizgilerin yardımıyla yay parçasını oluşturuyorum ve yay parçasının temas koşullarını da belirleyerek yay parçasını tam tanımlı hale getiriyorum. Görüldüğü gibi bu sketch'te yay parçasını oluşturduktan sonra bu sketch'ten çıkış yapıyorum. Ardından Plane 1 isimli düzlemde yeni bir sketch açıyorum. Şimdi bu sketch'te de yardımcı çizgilerden faydalanarak benzer bir yay parçası oluşturalım. Kullandığımız yardımcı çizgileri ölçülendirerek ve yay parçasının temas koşullarını belirleyerek hem yardımcı çizgileri hem de yay parçasını tam tanımlı hale getirelim. Bu yay parçasını da görüldüğü gibi oluşturduktan sonra bu sketch'ten de çıkış yapalım. Şimdi de front plane üzerinde yeni bir sketch açalım. Ve bu sketch'te de bir ucu oluşturduğumuz birinci yay parçasının ortasına, ikinci ucu ise diğer yay parçasının ortasına temas eden ve tek kontrol noktasına sahip bir spline oluşturalım. Spline'ın uçlarının yaylara temas ettiğinden emin olmak için spline uçlarını ve yayların orta noktasını seçerek kontak ilişkisini girelim. Ardından spline'ı ölçülendirerek spline'ı tam tanımlı hale getirelim.
Şimdi artık spline oluşturduktan sonra bu sketch'ten de çıkış yapabiliriz. Ardından Boundary Surface aracını çalıştıralım ve Direction 1 için oluşturduğumuz yay parçalarını seçip Direction 2 için de oluşturduğumuz spline'ı seçelim. Seçimleri tamamladıktan sonra Boundary Surface aracını onaylayalım. Şimdi bu yüzeyi taban etrafında çoğaltmak için Features sekmesine geçiş yapalım ve Circular Pattern aracını çalıştıralım. Circular Pattern aracı için Direction olarak oluşturduğumuz ekseni seçelim. Daha sonra gövde seçim alanını aktif edip çoğaltmak üzere oluşturduğumuz yüzey gövdeyi seçelim. Bu yüzey gövdeden dairesel taban etrafında 360 derecede 30 adet çoğaltmak istiyoruz ve bu şekilde aracı onaylayalım. Şimdi taban yüzeyi üzerinde bir sketch daha açalım ve tabanın dış kenarıyla daha önce oluşturduğumuz yüzey gövdelerin köşelerini kullanarak yine bir yay parçası çizelim. Yay parçasının uçlarını yüzeylerin köşelerine temas ettirerek taban dairesiyle de eş merkezli hale getirerek yay çizimini tamamlayalım ve bu sketch'ten de çıkış yapalım. Şimdi de Plane 1 isimli düzlem üzerinde yeni bir sketch daha açalım ve yine yüzey gövdelerin köşelerine referans alarak bir yay parçası daha oluşturalım. Uçlarını yüzey gövdelerinin köşelerine temas ettirdiğimiz yay için yarıçap olarak da 3 mm değerini girdikten sonra bu sketch'ten de çıkış yapalım. Şimdi yeni bir Boundary Surface aracı daha çalıştıralım ve bu kez de Direction 1 için çizdiğimiz yay parçalarını ve Direction 2 için de daha önce oluşturduğumuz yüzey gövdelerinin kenarlarını seçelim ve Boundary Surface aracını bu şekilde onaylayalım. Şimdi oluşturduğumuz bu yüzey gövdeyi de dairesel taban etrafında çoğaltmak için Feature sekmesinde Circular Pattern aracına tekrar giriş yapalım. Body seçim alanını aktif hale getirip çoğaltmak istediğimiz yüzey gövdeyi seçelim ve Direction olarak yine aynı ekseni seçelim. 30 adet çoğaltma değerinde girdikten sonra aracı bu şekilde onaylayalım. Şimdi artık tasarımın geri kalanında daha rahat çalışabilmek için kullandığımız düzlemi ve ekseni gizleyebiliriz. Bu yüzey modeline kalınlık vererek bir katı modele dönüştürmeden önce Knit Surface aracını kullanarak bütün yüzey gövdeleri birleştirerek tek bir yüzey gövde haline getirelim. Bütün gövdeleri seçelim ve ardından Knit Surface aracını onaylayalım. Şimdi bu yüzey modeline bir kalınlık vererek bir katı modele dönüştürebiliriz. Bunun için Thicken aracını çalıştırıyorum ve yüzey modelini seçiyorum. Kalınlık değeri olarak 2 mm değerini girdikten sonra yüzeyi dış tarafa doğru kalınlaştıracak şekilde Thicken aracını onaylıyorum. Kalınlık verme işleminden sonra katı gövdenin üst yüzeyinde görüldüğü gibi istenmeyen çıkıntılar bulunmaktadır. Şimdi bu çıkıntıları yok etmek için Right Plane üzerinde bir sketch açalım ve bu sketch'in içerisinde bir dikdörtgen oluşturduktan sonra bu dikdörtgeni ölçülendirerek tam tanımlı hale getirelim. Ardından Feature sekmesi altında bulunan Extruded Cut aracını çalıştıralım ve oluşturduğumuz dikdörtgen kapalı profille katı modeli iki tarafa doğru boydan boya kesecek şekilde Extruded Cut aracını onaylayalım. Görüldüğü gibi katı modelin üst yüzeyindeki çıkıntılar kesilerek uzaklaştırılmıştır. Şimdi de Fillet aracını çalıştırarak katı modelin bütün kenarlarına 0.5 milim radyüs verecek şekilde fillet aracını onaylayalım. Tasarımını tamamladığımız bu kase modelini artık gerçekçi bir görünüşe kavuşturmak için modelin kenar çizgilerini görünmez hale getirebilir, model için istediğimiz herhangi bir malzeme görüntüsünü seçebilir ve gerçeğe yakın görüntü özelliklerini de aktif hale getirebiliriz. Böylece bu basit kase tasarımını tamamlamış olduk. Dersin başında da değindiğimiz Gibi yüzey modelleme teknikleri genellikle katı modelleme teknikleriyle tasarlanması zor olan karmaşık şekilli modelleri tasarlamak için kullanılır. Bu derste yüzey modelleme araçlarından Planar Surface, Boundary Surface, Knit Surface ve Thicken aracını kullanarak basit bir kase tasarımı yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.